Ben şöyle sizin yere bu e, şunların ismini bana söylesene. İsimlerini bana söylesene. Bu incira.
İnjera bu tavuk, ekmek, bu et,
Bunu zaten biliyorlar. <laughs> Tabii. Et. Bu tavuk.
tavuk, ya yumurtalı tavuk, et, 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 hiçbir şey yok, normal et.
Yumurtalı tavuk. Bu ne? Et mi? Normal et.
Ya.
He. Göster, eti göster. Bu
Biraz
pişmemiş et. Bu şekilde yiyorlar. Bu ayıp.
güzel mi? Bu ayıp.
Bu ayıp. He. Bunun ismi de ayıp. Peynir.
Bu et, pilav,
He. Etli pilav mı?
bu pilav et beraber. Ya.
Şu da etli pilav.
Ya.
Bunda et var mı?
Bu gomen, tamam, böyle.
Ha? Çek.
Bu gomen et, bu et, aynı et.
Et. Gomen. Bu da et var. Gomen.
Sen ne, sen hiç yemek yemiyor bu.
Tamam. Vallahi et yemeyeceğim. Kusura bakma. Bunda da mı et var?
Tamam, bu yok spagetti.
He?
Et yok bu. Et yok.
Emin misin?
Spagetti. Ya. Et yok. Lazanya gibi.
He.
Ama et yok.
Et yok yani. Tamam, et olmadığına sevindim.
Bu e, sambusa.
Bunda da et yok.
Et var ya.
Var mı? Bu?
Ya, güzel.
Bu ne?
Bu bilmiyorum isim ama güzel yani.
Sen de bilmiyorsun.
Ama isim güzel. Sen ye normal.
Et yok.
Biliyorum. Et yok yok. Et yok.
Bir tane bundan, bir tane de bundan mı alayım?
Tamam.
Tamam.
Tamam bu. Biliyor, başka biliyor.
Meyveyi daha sonra alırız artık.
Bu et. Et var.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam. Bu şekilde.
Bu kadar. Sıkıntı yok. Çatal alsam yeter.
Biraz problem bende.
He?
Biraz problem.